Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Ankara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. Instagram üzerinden sağlıklı yaşama dair paylaşımlar yapıyorum ve sağlıklı tarifler paylaşıyorum. Tarifleri video şeklinde YouTube kanalım aracılığıyla yayınlayacağım. Instagram hesabımın linkini açıklamaya bırakıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz patates topları. Malzemelerimiz 2 adet haşlanmış patates, 7 yemek kaşığı lor peyniri, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını ayırdık, üstüne süreceğiz. Chia tohumu, baharatlar isteğe bağlı olarak farklı kullanabilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı biber ve tuz kullandım. Bunun dışında 3-5 adet yeşil soğan, bir miktar maydanoz ve 4 adet sivri biber kullandım. Yine sebzelerimiz de isteğe göre değişebilir. Tarife geçmeden önce chia tohumunun faydalarını bir hatırlayalım. Lif, omega 3, protein ve vitamin içeriği oldukça yüksek. 100 gramı 16,5 gram kadar protein içeriyor. Kalp ve sindirim sistemini destekler. Kemik ve kasların güçlenmesine yardımcı olur. Yüksek lif içeriği sayesinde kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur ve bağırsak sağlığı üzerinde olumlu etkisi vardır. Ayrıca tok tutucu etkisinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki neden öğünlerimize sebzelerde yer vermeliyiz? Çünkü sebzelerin enerji içerikleri düşük, vitamin, mineral ve posa içerikleri yüksek. Yeterli sebze tüketimi kanser, kalp hastalıkları, sindirim sistemi hastalıkları gibi birçok hastalığın riskini azaltıyor. Yüksek lif içeriği sayesinde de ayrıca kan şekerini dengeler ve kolesterolü düşürür. Şimdi gelelim tarifimize. Öncelikle sebzelerimizi küçük küçük doğruyoruz. Sebzeleri doğradıktan sonra patatesin üstüne döküyoruz. Malzemelerimizi karıştıracağız.
Peyniri de döktükten sonra iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra yuvarlaklar haline getireceğiz. İçlerine de ikişer adet kaşar peynir koyacağız küp şeklinde. Şimdi üzerlerine yumurtanın sarısından süreceğiz. Ve chia tohumunu döküyoruz. Fırına atıp 180 derecede 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz. Patatesli topumuz hazır. Kahvaltıda 3 adet tüketebilirsiniz. Bir tanesi 81 kalori. Afiyet olsun.